Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mustapha Yatabare ile beraberiz. Ee, bu üçüncü olacak. Mustafa Yatabare'ye e, soracağız. Ee, diğer bir daha gelmesi için tekrar Sivas'a gelmem lazım. O zaman soru, e, yanımızda tercüman var bu arada. Ben söyleyeceğim. E, geri dönüşüm yapacak.
Merhabalar.
Soruyorum. E, futbola ilgin nasıl başladı? Ne zaman başladın futbol oynamaya?
Il me dit, euh, comment tu as commencé le football, comment tu as comment, comment t'as commencé à aimer ça, quoi.
D'abord, salam alaikum.
Evet, ö- İlk önce diyor selamünaleyküm yani.
Aleykümselam. <laughs>
<laughs> Euh, comment j'ai commencé le foot?
Ouais, le football.
J'ai commencé euh, bah, quand j'étais petit dans mon quartier avec mes potes. On jouait pour le plaisir, comme ça, c'était une passion.
Küçükken mahallemde başladım. İşte arkadaşlarla mahallede top oynuyorduk.
Hakan Arslan da öyle demişti.
Ha, aynen bu şekilde başladık.
Futbolcu olmasaydın ne olmak isterdin?
Si t'avais pas été un joueur de foot, t'aurais aimé être quoi?
Bonne question.
Çok iyi bir soru.
Euh, franchement, j'ai pas trop pensé parce que je, je suis une personne qui vit au jour le jour et voilà, ce qui, à la base, euh, voilà, j'allais à l'école, je continuais euh, mes études, mais le foot est passé avant et ça s'est fait naturellement.
Yani çok düşünmedim. Çünkü günlük yaşayan bir insanım, o yüzden temelinde yani e, okula gidiyordum, okula devam ediyordum ama futbol e, önceliği oldu ve doğal olarak futbolcu oldum.
Futbolcu. Sosyal medyayı aktif kullanıyor musun?
Les réseaux sociaux, tu les utilises activement?
Euh, Peu quand même, très peu. Ouais, je suis pas, je suis pas trop réseaux sociaux à la base, mais j'essaye.
Biraz, çok değil. Yani çok sosyal medyaları kullanmıyorum ama deniyorum.
C'est pour ça que tu me donneras ta chaîne YouTube, je regarderai.
O yüzden o yüzden bana YouTube kanalının ismini verirsin, bir bakarım YouTube'dan.
<laughs> Yeah. Ee, kazandığı ilk parayla ne yapmıştın?
Qu'est-ce que tu avais fait avec euh, la- le premier salaire que tu as gagné?
Mon premier salaire, c'était pour mes parents.
Ouais. E, ailem için harcadım.
Aynen. Bravo.
Anne baba için yani harcadım.
Unutamadığın maç ve gol.
Le match que t'as pas oublié, le but que t'as pas oublié.
Euh, ce serait avec l'équipe nationale.
Milli takımla
Euh, on a fait, on est revenu à quatre quatre euh, pendant l'ouverture de Coupe de- d'Afrique.
dört Afrika Kupası'nın açılışın maçında diyor skor dört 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 dörde getirdik ve son golü atıyorum ve son dakika atıyorum o dördüncü golü.
Et je marque le, le dernier but à la dernière minute. Et on n'a pas perdu le match.
Wow.
Ve kaybetmedik o maçı.
Bravo. En üzüldüğün maç.
Le match où tu as été le plus triste.
Hmm. Eh, il y en a beaucoup, hein.
Çok var, çok var.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çok var.
Tahmin etmiştim.
Il y en a beaucoup. Franchement, là, il n'y en a pas un qui me vient en tête, mais
Çok var gerçekten. Yani şu anda bir tane maç aklıma gelmiyor da çok var üzüldüğüm maçlar.
Futbolcu olma aş- aşamasında yaşadığın zorluklar nelerdir?
Qu'est-ce que tu vis comme difficulté pendant ta carrière de, de joueur?
bah, ne pas passer assez de temps avec ma famille.
Yani ailemle çok vakit geçirmemek.
Çok kötü bir şey cidden ya.
C'est vraiment quelque chose de, de, de e, benim için aile ve vakit geçirmek çok çok önemli.
C'est très important pour nous.
Aile değerleri çok önemli.
Oynadığın maçların doksan dakikasını izler misin geriye sarıp?
Les matchs que tu as joués, après que tu les as joués ces matchs-là, est-ce que tu les visionnes pendant quatre-vingt-dix minutes toutes là?
Non, non.
Yok. Yok.
<laughs>
Pourtant, je devrais, je devrais, mais
A-
Normalde izlemeliyim ama izlemiyorum.
non.
Ailen futbola başlama ve devam ettirme konusunda sana destek oldu mu?
Euh, quand tu as commencé ta carrière de football et comme tu continues là maintenant, est-ce que ta famille, elle t'a elle t'a supporté? Est-ce qu'elle t'a aidé?
Ouais, ils sont toujours derrière moi, ils me supportent.
Evet, her zaman benim arkamdalar.
Même quand c'est, quand il y a des moments de tristesse, de difficulté, ils sont là pour me remonter le moral.
Her zaman destek, destek veriyorlar. Üzüldüğüm günlerde de özellikle çok e, yanımdalar. E, moralimi düzeltmek için her adımı, her şeyi yapıyorlar.
Mais la famille, c'est ce qu'on a de plus important.
Aile benim için en önemli olan değer hayatta.
Vallahi Yatabare'nin böyle bir şey aile meraklısı olduğunu bilmiyordum ama cidden güzel bir şeymiş yani.
Tu vois, je savais pas que tu étais autant, tu avais autant d'estime et tu donnais autant de valeur à la famille en fait. Je savais pas.
Maintenant, tu le sais.
Şimdi de biliyorsun.
C'est important, ouais.
Çok önemli, evet.
Şimdiye kadar hangi mevkide, mevkilerde oynadın?
Jusqu'à maintenant, tu as joué dans quel poste?
Euh, attaquant.
Santrafor.
Euh,
Est-ce que euh, à l'extérieur de la Turquie, il y a une équipe que tu supportes?
ouais, comme je disais, euh, j'aime bien le Paris Saint-Germain, euh, le Real.
Evet, Paris'e. Paris Saint-Germain, Real Madrid.
Et après, surtout, je regarde beaucoup les grandes équipes pour apprendre.
Çok seviyorum ama yani büyük takımları çok seyrediyorum, izliyorum öğrenmek için.
euh, on apprend, on apprend beaucoup d'eux.
Yani çünkü onlardan çok şey öğrenebiliriz.
En sevdiğin yemek?
Le repas que t'aimes le plus?
Les pâtes.
Makarna.
Makarna. İlk kramponunu kim almıştı?
C'est qui qui t'a acheté ta première paire de crampons?
Mon père.
Babam. İlk kramponu babam aldı.
Peki kaç yaşında almış?
Il a, à quel âge? T'avais quel âge?
J'étais jeune, hein, c'était difficile de faire sortir l'argent, mais,
Ya çok yani çok gençtim diyor. O zaman da çok zordu diyor para çıkartmak.
<laughs> mais euh, ouais, je devais avoir, euh, je sais pas, douze ans, onze ans.
Ama ya on iki yaşındaydım. Sanırım on iki yaşındaydım.
Peki örnek aldığın bir futbolcu var mı?
Est-ce que est-ce qu'il y a un, un joueur que tu, que tu prends comme exemple?
Varsa neden o isim?
Et si euh, oui, il y en a un, pourquoi?
Euh, j'aime bien Anelka.
Anelka'yı seviyorum.
Ça, c'est un joueur que j'ai toujours euh, aimé beaucoup.
Yani Anelka'yı çok her zaman sevdim.
C'est un attaquant qui m'a beaucoup inspiré.
Yani gerçekten çok ilham e, verici bir e, santrafor Anelka.
Euh, technique, techniquement, il est fort.
E, Teknik olarak çok güçlü.
Euh, il est bon dans la profondeur, c'est un buteur.
Derinlemesine o, özellikle çok çok iyi golcü.
Il y a Ronaldo aussi, le vrai Ronaldo.
Ronaldo da. Gerçek Ronaldo, Brezilyalı Ronaldo.
Evet, evet.
Tu l'as pas connu peut-être.
Sen tanımadın, evet.
Ça, c'était, c'est un phénomène très fort et lui,
Öyle e, çağrıştırıyorlardı.
Keltoş Ronaldo değil mi?
Evet.
Tamam işte tamam ben Keltoş Ronaldo.
Brezilyalı. Söketi e, evet.
ouais, ouais, vas-y, il faisait la tête bizarre.
Kelle, evet, acayip bir şekli vardı, saç şekli vardı sonrasında.
Sorularımız bu kadardı.
Voilà, c'était nos questions.
Ee, görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Je vous aime tous, au revoir.
Bah,